Merhaba, ben Doktor Seher Arı, dermatoloji uzmanıyım. Newest ile ilgili sizlerden çok soru geliyor. Bugün onları cevaplamaya çalışacağım. Yaklaşık bir yıldır severek hastalarımda kullanıyorum. E, cilt nemini kaybetmiş, renk tonunda eşitsizlik başlamış, yer çekimi etkisiyle cilt aşağı doğru hareket etmeye başlamış, güneş hasarı oluşmuş ciltlerde kullanıyorum. Etkili olması, etkinliğinin yüksek olması ve uzun süreli etki etmesi de son zamanlarda tercih nedenlerimden birisi. Genellikle üç seans üç hafta arayla uyguluyorum. altı ay sonra da bir koruma seansı planlıyorum. Cilt kalitesi artmakta, ciltteki ince kırışıklıklarda azalma görülmekte, renk tonu eşitlenmekte, cilt daha sıkı, daha aydınlık ve daha parlak bir görünüme kavuşmaktadır. Genellikle üç seans uygulamadan sonra etkinlik altı ay kadar devam ediyor. Zaten yapılan çalışmalarda da etkinliğin altı dokuz ay kadar devam ettiği gösterilmiştir. Evet, tabii ki istiyor. Sonuç memnuniyeti de hem benim klinik gözlemimde hem de yapılmış çalışmalarda yüzde doksanlarda. Hem ultraviyole A hem de ultraviyole B'ye karşı cildimizin altında bir bariyer oluşturmakta, cildi güçlendirmektedir. Güneş ışınlarının oluşturduğu o serbest radikalleri temizleyerek cildin altında bir bariyer oluşturur. Daha sağlıklı, daha aydınlık bir cilde kavuşur. Makyaj, fondöten, kapatıcı kullanımı oranı azalır. Daha sağlıklı bir görünüm, daha iyi hissetmeyi sağlayacağından yaşam kalitesine de olumlu etkisi olur.